Öf ulan öf. Nerede bir ateş çekti ve keçin ile koyun, diz çökerek oynanan bir oyun. Görsem yaylalar gelir aklıma, ey, anam aklıma, ey, kardeş aklıma. Oy. Yaz gelende göçler yollara dizilirdi. Önceden gidilir yurt yerleri gezilirdi. Gün dönende sütler sağılırdı helkelere, kovalara. Geçi sürülürdü dağlara, koyun sürülürdü ovalara. Ay. Anam nerede bir otlu koyak görsem, yaylalar gelir aklıma. Kardeş aklıma, kardeş aklıma.
Ve devam ediyor. Burada obamızın kurulumu var. Obamızın kurulumu gerçekleşecek bugün.
Oy. Dere kenarlarına çifte çifte kazanlar kurulurdu.
Sevgili dostlar, göç geldi.
Oy. Tokuşlar çamaşırlara vurulurdu.
Develerin etrafındaki arkadaşlar, herkes onar adım geriye çıksın ve olduğu yere hedef küçülsün ki arka taraftaki insanlar da, misafirlerimiz de, dostlarımız da bu görsel şölenimizi görsün.
Tokuşlar çamaşırlara vurulurdu. Küllü suda yıkanan çamaşırlar
Lütfen herkes olduğu yere çöksün arkadaşlar.
çalın üstlerine serilirdi, anam serilirdi.
Şu anda beyimizin,
Ebem erken kalkar deri tula kurardı çatmayı.
çünkü bizler bu coğrafyanın asli evlatları ve unsurları olarak bu dudunu tüttürmeye, bu kültürü yaşatmaya ve birlikte etmeye devam edeceğiz.
Anam çatmayı. Anam yufka ekmek yapmak için çağırır gelirdin emmim kızı aşağıyı Fatma'yı.
Ne mutlu ki sizlere böyle devam etmek zorundayız.
Oy. Nerede bir duman tütse, bazlamalara tereyağlar sürüp yediğimiz yaylalar gelir aklıma.
Biz bir olup birlikte hareket edip gelecek
Göç yolları gelir aklıma.
Bay, bayrağımızı Sayın Kaymakamımıza teslim ediyoruz ve sizlerin huzurunda bir daha ilelebet kalması dileğiyle obamızın çadırına dikiyoruz. Senirkent Akkeçili Almadüzü Kuruçeşme Yaylası'nda bayrağımızı diktik. Ateşimizde Sayın Kaymakamım buyurun harlıyoruz. Ateşimiz de sönmemek üzere yandı atam, duman da tütüyor. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.